Belinda, Belinda, Maşa'ya sihirbazlık yapalım mı? Yap hadi, hokus pokus yap.
Alkış, alkış.
Aa, Maşa gerçek oldu Belinda. Bakar mısın? Gel gel. Merhaba Maşa, nasılsın? Aa, Belinda da Maşa'nın yanına gitti. Hadi sen de çık zıpla Maşa gibi oraya. Çık hadi çık. Çık hadi. Aa, Belinda da Maşa gibi oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Birlikte zıplıyorlar. Ya Maşa'yı artık eski haline ne zaman çevireceğiz Belinda? Çok tatlısınız. Ama biz çok, baba çok kızabilir ama. Belinda, baba çok kızabilir. Der ki aa, bu Maşa'yı kim böyle yaptı der. Bize kızar. Baban uyanmadan tekrar Maşa'yı eski haline getirelim, olur mu annem? Hadi siz oynayın Maşa'yla şimdi. Hadi kalk kalk oyna, bak Maşa üzülüyor. Hadi kalk bakalım oyna. Hadi yine zıpla orada. Hadi anneciğim. Maşa, ay Maşa, şu an senden çok korkuyorum. Belinda gel hokus pokus yap tekrar Maşa'ya.
Alkış.
Oraya bak, oraya bak. Orada Maşa'ya yap hokus pokus.
Alkış.
Hadi yap Belinda, hokus pokus yap.
Alkış. Alkış.
Aa, Maşa tekrar eski haline geldi. Belinda git al Maşa'yı kucağına al.
Evde de kimse yokmuş. Geldim işte. Şimdi Belinda'nın kucağından uçup bebeği kaçıracağım. Ben cadıyım arkadaşlar. Ama Belinda bunu bilmeyecek. Belinda şu an sesimi duymaz. Belki uyuyorum arkadaşlar, uyumasını beklerim. Aa, uyudu. Hemen gidip ayrı bebeği alacağım. Annesi babası da evde yok zaten. Uyandı ya. Uyandı ya. Uyu çabuk. Uyu bebek. Uyu çabuk. Hayri bebeği de alacağım arkadaşlar. Ne alım Hayri bebeği. Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum.
Belinda ne oldu? Sesler duydum, ne oldu annem?
Ne? Çiçek.
Cadı mı geldi?
Yedi.
Hayri bebeği mi götürdü?
Demiş.
Hadi bulalım. Gel. Aa, bu saç onun mu Belinda? Gel çabuk gel. Bir iz bulduk seninle, gel. Gel çabuk anneciğim. Hadi. Bak saçı bulduk. Şu saçı alalım ya. Aa, Hayri bebeği bırakmış. Bence Belinda sesimi duyunca buraya bırakmış gitmiş anneciğim. Ay yazık ya. Kediler siz de mi görmediniz? Ben görmedim. Bir anda gitti. Lina sen de mi görmedin? Ben gördüm, saçını aldım hemen. Bebeği de bıraktı gitti. Ay çok teşekkür ederiz. Bak Lina ile balım kurtardı bizim bebeğimizi Belinda. Gel hadi gel. Gel hadi bebeğimizi de alalım. Gel bakalım. İyi ki bu kedilerimiz var arkadaşlar ya. Balımla Lina kurtardı. Hemen balım görmemiş ama Lina hemen cadının saçını almış arkadaşlar. O saçı da bizde kaldı. Belinda hadi sen yine uyu anneciğim. Ben gidip geliyorum.
Aa, Belinda uyumuş. Hemen saçımı alayım da gideyim ya. O kediler de beni çok bırakmadılar. Saçımı aldım nanik nanik. Aldım saçımı nanik nanik. Aldım nanik. Nanik. Aldım nanik nanik. Hemen gidiyorum. Annene de söyleme, tamam mı?
Tamam.
Bir dahaki sefere yoksa seni de alırım. Hadi görüşürüz Belinda. Hayri bebek benim olacak ama. Nanik.
Koş koş, Hayri bebek sıkışmış annem, çabuk kurtaralım ya.
Yine, yine yok, yine yok, yine yok.
Anneciğim bak burada. Burada Hayri bebek.
Yine, yine, yine yok.
Arkadaşlar Belinda kurtaracak Hayri bebeği. Ay anneciğim çok teşekkür ederim. Hadi annem kurtar. Oh be, Hayri bebek kurtuldu. Maşa'yı da kurtar anneciğim hadi.
Yine.
Hadi anneciğim kurtar. Aferin sana. Belinda, ay Belinda da sıkıştı. Ne yapacağım? Tut elimi tut. Çabuk tut, çıkarayım seni. Çık hadi anneciğim, çık çık çık. Ya arkadaşlar Belinda sıkıştı, kurtardım. Belinda çabuk sen de Hayri bebeği kurtar. Çabuk Belinda çabuk. Bak burada sıkışmış annem, hadi gel. Hadi anneciğim hadi hadi. Sen de onu kurtar, gel bakalım. Gel gel gel. Koş koş. Annem kurtar Hayri bebeği, bak orada. Ay canım benim, bakın arkadaşlar nasıl da kurtarıyor ya. Aferin kızıma. Hayri bebeği kurtardı. Peki Maşa? Maşa'yı da kurtar Belinda. Bak bak orada orada. Evet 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 anne. Aferin sana. Aferin. Hadi siz burada uslu uslu yatın, gelin. Hadi gel. Belinda kalk Belinda, Hayri bebek sıkıştı. Çabuk süper kahraman koş. Koş süper kahraman. Hayri bebek oraya sıkıştı. Çabuk kurtar onu. Çabuk anneciğim, ay çok şükür. Belinda Maşa yok, Maşa. Maşa'yı da kurtar çabuk annem. Maşa'yı da kurtar. Ya canım benim, kurtardı arkadaşlar. Arkadaşlar Maşa'yı da kurtardık.
Ana, anne.
Aa geri sıkıştırdı Belinda. Belinda çok acı, yazık ama annem çok acıyor canı. Al onu oradan hadi. Al anneciğim al. Anneciğim ne yapıyorsun ama canlar acıyor Belinda. Gel hadi gel. Tamam tamam gel. Ben Hayri bebeği kurtarayım bari. Belinda kurtaramıyor arkadaşlar. Ben kurtarayım. Kurtaramıyorum ya. Belinda yardım et. Aa kurtardı arkadaşlar. Belinda kurtardı.
Bunu.
Aferin kızıma. Hayri bebeği buraya yatırdım arkadaşlar. Belinda Maşa nerede?
Başa yok.
Çabuk Maşa'yı kurtar annem orada. Al oradan, al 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 al. Evet arkadaşlar, Belinda Maşa'yı da kurtaracak. Hadi anneciğim.
Apala.
Ay aferin size. Getir annem, yatır buraya.
Apala.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Koçi.
Hayri Bebek ve Maşa güvende arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şişiş.